Kerem sabit açısal hızla hareket eden şekildeki dönme dolabının kabinlerinden birinin içerisinde oturmaktadır. Kerem'in bulunduğu kabin KLMN noktalarından geçerken Kerem'e etki eden merkezcil kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla FKLMN olmaktadır. Kerem'in kütle merkezinin dönme eksenine olan uzaklığının daima sabit kaldığı bilindiğine göre KLMN kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisim burada sabit açısal hızla dönüyor. Yani düzgün çembersel hareket yapıyor. Düzgün çembersel harekette merkezcil kuvvet çizgisel hızdan yararlanırsak mv kare bölü r yardımıyla, eğer açısal hızdan yararlanırsak m omega kare çarpı r yardımıyla bulunuyor. Sabit açısal hızla döndüğü belirtiliyor. Cismin kütlesi de sabit. Yine yarıçapı da hep aynıymış. O halde buradaki merkezcil kuvvetler yörüngenin merkezine doğru olan net kuvvetlerdir. Ve hepsinin sayısal değerleri gördüğünüz gibi birbirlerine eşit çıktı. Yani cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yatay düzlem üzerinde bulunan şekildeki topaç merkezinden geçen düşey eksen etrafında dönmektedir. Buna göre topacın dönme eksenine göre eylemsizlik torku ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir dönme hareketine karşı gösterilen direncin ölçüsüdür. Evet, eylemsizlik torku veya momenti cismin dönme hareketine karşı gösterdiği dirençtir. 2. Topacın öz kütlesine bağlıdır. Şimdi arkadaşlar burada eylemsizlik torkunu veya momentini M çarpı R'nin karesi yardımıyla buluyoruz. Kütlemiz burada M'imiz D eşittir M bölü V'den M eşittir dV olmuş oluyor. O halde öz kütle değişince kütle değiştiği için topacın öz kütlesine bağlı olmuş oldu. 3. Dönme ekseni etrafındaki dönüş yönüne bağlıdır. Dönme yönü arkadaşlar haliyle eylemsizlik torku skaler bir büyüklük. O halde skaler büyüklüklerde M ve R ifadesine bağlı, yön kavramı işin içerisine girmediği için yöne bağlı değil. Yani dönme ekseni etrafındaki dönüş yönüne bağlı değil. Çünkü kütleyi ve yarıçapı değiştirmediği için ve vektörel olmadığından dolayı da yönünü etkilemediğinden dolayı onun için dönüş yönüne bağlı değildir. Cevabımız 1 ve 2, yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Bir fizik öğretmeni sabit basit sarkaç ve yaylı sarkaç sistemlerinin periyotlarını belirlemek amacıyla sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda aşağıdaki deneyleri öğrencileriyle gerçekleştirmiştir. Kendi tasarladığı bir basit sarkacın küçük açısal genlikli salınımlarının periyodunu TB olarak ölçmüştür. Yani basit sarkacın periyodu TB. Esnek yayın ucuna astığı cismin düşey doğrultudaki salınımının periyodu da TY olarak ölçmüştür. Yani yaylı sarkacın periyoduna TY demiş. Fizik öğretmeni bu sistemlerin fiziksel özelliklerini değiştirmeden aynı deneyin simülasyon ile dünya yerine ay yüzeyinde gerçekleştiriyor. Buna göre TB ve TY periyotlarının değerleri ilk durumuna göre değişimler hakkında ne söylenebilir? Arkadaşlar basit sarkaçta periyot TB dediğimizde 2pi L bölü G yardımıyla, yani Tolga yardımıyla bulunacak. O halde baktığımızda arkadaşlar yerçekim ivmesinin değeri, tabi Ay'a gittiğimizde çekim ivmesinin değeri azalıyor. Dünyadakinin 6'da 1'i kadar. Çekim ivmesinin değeri azalırsa periyodumuz burada ne yapmış olacak? Artmış olacak. Yani basit sarkacın periyodu artar. Yaylı sarkaca baktığımızda TY için konuştuğumuzda o da tam ek yani 2pi m bölü k yardımıyla bulunuyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar yer çekim ivmesine bağlı değil. Bağlı olmadığından dolayı burada TY değişmeyecek. O halde ikisini sağlayan seçenek A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Buz pisti üzerinde bulunan Naz, şekil 1'deki gibi dik bir pozisyonda ve ellerini iki yana açarak ağırlık merkezinden geçen düşey ekseni etrafında sabit açısal hızla dönmektedir. Naz ellerini vücuduna doğru yaklaştırdığında düşey dönme eksenine göre açısal momentum ve eylemsizlik torku ilk durumuna göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dışarıdan bir döndürme etkisi yoksa açısal momentum korunur. Açısal momentumumuz 4 farklı yolla bulunuyordu. P çarpı R, L eşittir M çarpı V çarpı R veya L eşittir M çarpı omega çarpı R'nin karesi veya L eşittir I çarpı omega şeklinde bulunabiliyor. O halde dışarıdan bir etki olmadığından dolayı açısal momentumumuz korunacak. Açısal momentum değişmez diyeceğiz. Eylemsizlik momentumu arkadaşlar I dediğimiz kavram I eşittir M çarpı R'nin karesiyle bulunuyor. O halde arkadaşlar M'i yani kütlesi değişmedi ama kollarını kendine doğru çektiği için belli oranda yarıçapını azaltmış oldu. Onun için yarıçap azalırsa da eylemsizlik torku azalacak. O halde ikisini sağlayan seçenek E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yerküre, güneş etrafında birbirlerine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle belirli bir yörünge izlemektedir. Her yıl bu yörünge üzerinde yerkürenin güneşe en yakın olduğu gün 3 Ocak, en uzak olduğu gün 3 Haziran'dır. Şekilde gösterilmiş. Güneş dışındaki diğer gök cisimlerinin etkisini ihmal edildiği durumlarda büyüklerinden hangileri 3 Ocak'ta 3 Haziran'dakine eşittir şeklinde soruluyor. Bir, yerkürenin çizgisel hızının büyüklüğü. Arkadaşlar güneş sisteminde eğer gezegenimiz güneşten uzaktaysa buradayken hızı küçük, yakınlaştığında hızı büyüyor. Örnek bir sayısal değer yazdım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hızı değişiyor. Onun için hız büyüklükleri birbirlerine eşit değildir. 2. Yerkürenin güneşe göre açısal momentumun büyüklüğü. Açısal momentum arkadaşlar dışarıdan bir tork etkisi uygulayan kuvvet yoksa ki sadece kütle çekim kuvveti var. Onun da bir tork etkisi yok. Çünkü dönme yönüne göre dik doğrultuda bir kuvvet uygulanıyor. Ondan dolayı döndürme etkisi yok bunun ve açısal momentumu korunur. Açısal momentum korunduğundan dolayı eşit olacak. Yani 3 Haziran ve 3 Ocak'takiler birbirlerine eşit mi? Evet. 3. Yerküreye güneş tarafından uygulanan kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü. Yerküreye uygulanan güneşin kütle çekim kuvveti güneşe yaklaştıkça yani 3 Ocak'ta maksimum değerdedir, uzaklaştıkça da minimum değerdedir. Çünkü kütle çekim kuvveti genel çekim sabiti çarpı m çarpı büyük M bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunmuş oluyor. O halde uzaklık değiştiği için kütle çekim kuvveti de değişir. Onun için bu da eşit olmaz. Cevap yalnız 2 yani A seçeneğimiz doğrudur.
Sürtünmenin ihmal edildiği ortamda şekildeki özdeş ve kütleleri önemsiz yayların uçlarına bağlanmış eşit kütleli X, Y, Z cisimleri yayların denge konumlarından eşit miktarda çekilip serbest bırakıldıklarında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin titreşim frekansları Fx, Fy, Fz arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar periyodun tersi frekans. O zaman bunlar yaylı sarkaçlar olduğu için biz bunların ilk önce periyotlarını bulalım, sonra periyotlarından frekanslarına geçiş yaparız. Periyot 2pi m bölü k yardımıyla, yani tam ek yardımıyla bulunuyor yaylı sarkaçlarda. O halde birincisinden başlayalım. Tx dediğimizde Tx eşittir 2pi m bölü k. M'imiz özdeş cisimler olduğu için hepsinin m'i aynı. M'imiz m. Bölü K. K yay sabitimiz arkadaşlar. İki tane yay olduğu için eşdeğer yay sabiti. Seri olanlarda çarpımları bölü toplamlarından K bölü 2 çıkmış olacak. Burası K bölü 2. T'ye geçtiğimizde Ty eşittir 2pi m bölü K. M'imiz 1m, K'mız da 1K. Peki eğik düzlem olmasına bakıyor muyuz? Hayır. Düzleme bağlı değil. Yani ister düşey düzlem olsun, ister yatay düzlem olsun, ister eğik düzlem olsun. M'e K'ya bağlı. Bunların haricinde başka bir şeye bağlı değil. Onun için arkadaşlar M bölü K yazdık Ty için. TZ için baktığımızda ise 2pi M bölü K dediğimizde M'imiz 1M, K'mız da bakın eğer yaylar seriyken araya bir cisim koyarsanız serilik ortadan kalkar, buradaki yaylar paralel olur. KK dediğimizde burası 2K yaptığından dolayı artık periyotlar arasındaki ilişkiyi bulduk. Periyotlar arasındaki ilişki en büyük arkadaşlar gördüğünüz gibi TX olmuş oldu. Sonra TY oldu. En küçük de TZ'dir diyeceğiz. Frekanslarda bunların tam tersi. Fx küçüktür, Fy en büyük olan da Fz olmuş oldu. ZYX şeklinde bir cevap doğru cevaptır. O halde cevabımız A seçeneği olmalı. Sürtünmelerin ihmal edildiği ve yer çekimesinin 10 metre bölü saniye kare olduğu bir ortamda bir ucu çubuğa sabitlenmiş esnek yayın diğer ucuna 3 kilogram kütleli noktasal bir cisim asılarak düşey doğrultuda basit harmonik hareket yapması sağlanıyor. Cismin titreşim periyodunun basit harmonik hareket yapan 50 cm uzunluğundaki bir basit sarkacın salınım periyoduna eşit olması isteniliyor. Buna göre yayın esneklik sabiti kaç Newton bölü metrede olmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar basit sarkaçla yaylı sarkaçların periyotlarının eşit olması isteniliyor. Yani T1, T2 diyelim bunlara. Bunlar birbirlerine eşit olacakmış. O halde 2pi basit sarkaç ve yaylı sarkaçları tek tek yazıyorum. Yaylı sarkacınkisi 2pi m bölü k olacak. Yine diğeri de basit sarkaç olduğu için 2pi L bölü G periyoduyla bulunuyor. O halde bunlar 2pi'ler giderse her iki tarafın da karesini alırsam karekökü de ortadan kaldırdığımda M bölü K'nın L bölü G oranına eşit olması gerekiyor. M'imiz arkadaşlar 3 kilogram olarak verilmiş. L'miz de 50 santimetre yarım metre olarak veriliyor. Yer çekimisi de 10 olduğu için işleme devam ettiğimizde Buraya 1 bölü 2 yazarsak 2 ile çarptığımızda 20, 3 ile de çarparsak 60, yani K eşittir 60 Newton bölü metre bilgisine ulaştık. Cevabımız E seçeneğini gösterir.